As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video abi bu ve arkadaşlar yüzde yüz kendi içeriğim arkadaşlar. Yemin ederim ki kendi içeriğim, hiçbir yerden görmedim abi. Yabancılar yapmış olabilir ama Türkler hiç görmedim abi. Bütün YouTube'lara baktım var mı diye. Çünkü bu lafı söylemek için bütün YouTube'lara baktım. Baktım bütün YouTube'larda oyun kanallarında yoktu abi bu içerik. Arkadaşlar eğer bak oynayacağım Brawl Stars, ölürsem diğer bir oyunu direkt geçiyoruz yani. Öldüğümüz gibi başka oyuna geçiyoruz. Mesela maçta öldük, direkt geçiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Bu mantık. Hiç konuşmadan hemencik arkadaşlar diğer maça geçiyoruz değil. Mesela tam öleceğim hazırım, bunu açacağım. Tam öldüm kapatacağım. Direkt sonra diğer oyunu geçince açacağım arkadaşlar. Serimiz seri değil arkadaşlar çünkü ya da seri de yapabiliriz arkadaşlar. Başka oyunlarla yapabiliriz. Bu birinci bölümü bu oyunlarla olacak. Yani beş tane oyun hazırladım. Ondan hemencik oynayalım. Belki Brawl Stars ölmeyebilirim. Bu yüzden çok da hile olmasın diye yüksek kupalı bir karakterimi aldım. Brawl Stars'ta El Primo time. Az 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 tek girmişim. Dalıyorum, hemen çıktı ölebilirim. Ölmem, ölmem, kesinlikle ölmem. Kesinlikle ölmemem lazım. Kesinlikle. Tamam tamam, dalma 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 dalma. Rahat, relax relax. Alttaki sandığı aldım abi. Arkadaşlar bu arada oyunda Alice'i barıştık demiş. Evet harbiden barıştık arkadaşlar. Ona da video gelsin mi? Onu da yaz yazabilirsiniz. Video gelsin mi onunla? Yes! Wanna take my horse to the... Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha seri yapacağım. Onu şimdi söyleyeyim. Size hepinize sürpriz olsun. Ee, ama ah burada da Elpim var. O gelmesin. Ah bu sandıkçı zaten. Gel araya alalım, araya alalım, araya alalım. Kaç. Oy senin için dağlar yeter yok olayım. Ya. Yeah. TikToker oldum arkadaşlar. Siz bilmiyor musunuz ya arkadaşlar? İki dakika bekleyin. Kardeşim geliyor. Ondan sessiz olayım. Arkadaşlar Ayaz'ı gelmeden susturdum. Üç kişi kalmış. Mübarekün el cömenün. El cömenün. Ayaz sus. Dediğini de anlamıyorum da çok. Hadi ya. On, onluk mudur? Kaçtık da onu da bilmiyorum. O El Primo dal. El Primo hadi sen de. Sen de, sen de bendesin. Sen de bendesin. Sen de, sen de, sen de, sen de. Ah, S Y B. Evet arkadaşlar. Surprise Surprise oynuyoruz. Adını çok bilmiyorum. Aç abi şunları.
Sports Force two into two. Gel hadi hadi. Hazar yersen ölürüz değil oğlum. Ana kaykay mı varmış? Nasıl ölmedim lan ben? Hop. Ya ölmek için de yapmadım da nasıl ölmedim onu merak ettim. Hop. Enteresan işte de gelişiyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar. Hemencik. Ad, ad tam play bir olsun. Tamam. Bismillah. Hemencik diğer parkur oyunumuz. Nasıl oynanıyor? Bu ne ya? Dur. Koş. Ah siktir. Saymam arkadaşlar ben bunu. Dur, oyunu bilmiyordum. Yeter. Arkadaşlar diğer oyunumuz yani bayağı bir senelerdir, bayağı bir günlerdir arkadaşlar. Bayağı bir günlerdir yani öncelerin yani iki bin on altıların falan trendi olan arkadaşlar. Agar Ear oynuyoruz. Oğlum ben bunu unutmuşum lan. Oğlum nasıl oynuyor lan bu oyun arkadaşlar, yardım edin. Oğlum bu ne lan? La girdiğim gibi önüme Terminator çıktı ya la. Ula! Ula! Saymıyorum. Bana ne? Bu ne oğlum? Bu ikisi ne lan? Speed, speed'e bas hemen kaçmam lazım. Oha abi ya. Herkes gelişmiş. Bak insanı sinir ediyorlar. İnsanı sinir ediyorlar kardeşim. Ona nasıl travmalı vuruyorlar? Oğlum bu ne lan? Bu oyun nasıl oynanıyor? Ha tam basılı tutuyorsun şöyle şöyle, tamam tamam anladım anladım oyunun mantığı. Arkadaşlar ben bunu bilgisayarda oynadığım için Hemencik mobile zor ya. Arkadaşlar bu arada bilgisayar videosu hazırladım. Taslaklarda benziyor. <laughs> Taslak. Taslaklarda arkadaşlar hazır. Yani duruyor arkadaşlar taslaklarda, taslaklarla. Taslaklarda duruyor arkadaşlar. Bu ne gidip yukarı gidiyor. Nasıl ıskalattırıyor lan bana? Hay senin yapacağın işim ben var ya. Ya şöyle şöyle kıra kıra gidelim bari. Of şurada terminatörlük yaparız oğlum biz. Of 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 skills. Damage. Uy. Fullledim ha damage'i. Damage'e bak damage. Of. Abi mobile phone and Counterbook. Dur. Hemencik. Hemencik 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 hemencik. Lan bu ne?
Abi, abi, ben yapmadım abi. Abi. Speed'i bas, speed'i bas. Onun, onu. Abi ben bunları biliyorum, bunlar biliyorum. Oğlum şu anda bunlar başkasından bana geliyor, gönderilen, göndermelen. Ve hangisi seçiyorsun? Arkadaşlar ne seçelim biliyor musunuz? Taramalı abi. Abi benim ağabey be. Hate be. Yok olayım ya. Bu şarkıyı neden söylüyorum? Çünkü eskilerin şarkısı olduğu için eskileri hatır getirelim. İki tane şuna bas. Pocket Pocket Nores Speed Move it Speed arkadaşlar. Max Health Body Damage. Sıradaki oyunumuz Clash of Clans. Clash of Clans, Clans, Clash of Clans, Clans. Bu arada iksir alalım. Köyü mük. Mük de mükemmel demek arkadaşlar. Yanlış anlama olmasın. dokuz buçuk milyon altınımız var. Sizin önünüzde. Shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark. Nani shark tut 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 baby shark tut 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 baby. Ana. Dur, başka neler basılıyor? Tam bu açılıyor. Diğer yer birincisi nerede? Dur, ona nerede? Bunu basıyorum iki. Zaten iki gitmiş. Nasıl satayım? Ben de ne diyorum ya? Ordumuz var. Yedek bir ordu oluşturalım önce için, sonralar için. İşte tabii bir tane iyileştirme bas. Neyse biz maçımıza girelim. Hmm. Vay, yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. on dakika geçecek videomuz. Yani geçsin, bana ne? Çok beş tane büyücü yolla diyor. Arkadaşlar kendi kafanıza göre yapamıyorsunuz. Ondan böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Hadi başka bir komut ver kardeşim. Ne? Tamam. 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 Asıl amacı köşeyi temizle, cehennem kulesini yok etmek. Ha, cehennem kulesini yok edecekmiş. Onun görevi oymuş. Tamam. İki saat bunu bekleyeceğiz. Neyse ben duraklatıyorum. Yok etmeye başlayınca geleceğim arkadaşlar. Köşeyi temizlemek için pek kat dedi arkadaşlar. Daha iki saniye bile geçmedi üstünden. bir, iki, üç. Hadi hızlı olun zaten tek bu yıkamaz ki cehennem kulesini ya. Hazret yürüyün, video uzatıyorsunuz abi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ha, oha oha oha, iki tane Pekka okçu kraliçeden daha güçlü. Bence de öyle olması gerekiyor zaten. Ben seni büyük kurucu değiş sıfatını, saftını, ağzına tüküreyim ya. Ben senin yapacağın işin var ya. Şunu al. O alana kadar arkadaşlar ben yine duraklatıyorum. Abi tam duraklatıyorum var ya, bir şey at diyor. Duraklattığım gibi şunu at dedi. Şunu at dedi, kaldı. Ha, bu, son, bu sınırsız kalıyor. Bunu biliyorum, süresi yok. Ha, yıktık tamam, artık başlıyoruz abi saldırıya. Değil mi? Yani. Şunu zaten burada bunu şu ıı, şu eh, bunları atacak diyecek, evet. Beşini de at dedi, oha. Bir tane daha Pekka. Yapacağız sizin var ya. Saldırıya başladık abi. Senin için dağlar yeter yok olayım ya. Püf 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 püf. Zehir. Yapıştır zehiri. Zehirun el hayrun el gayrun el dailibu. Geliyor oğlum mübarek. Of öf öf. Hızlandır bas. Hadi bunları. İki tane şuradan. Aç. Bas. Okçu kaleciyi tamam aldık. Net, net easy win. Aldık aldık aldık. Size izleteyim arkadaşlar. Güzel bir alışımız. Şu teste yıkın. Şu balonları diyorum şuradaki. Teste yıkın. Teste yıkın. Teste yıkın. Tesla'yı yıkın. Tamam. Rahat da arkadaşlar, alana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar kaybettik sanırsam. Ben senin testi değiş sıfatını saftını gelmişini geçmiş. Of, Tesla yüzünden kaybettik sanırsam. Al abi. <clears throat> Arkadaşlar burada kaybederse direkt bitiriyorum. Hı. Kaybedene kadar oynamak vardı ondan. Benim hiçbir günahım yok. Ölürsek şu büyücüyü bir de... Yok, öldük tamam. Öldük öldük. Neyse, neyse yine sonuna kadar bekleyelim abi. Yüzde yüz net alamaz zaten, bitti. Öldük. Tamam. Ölsünler bari, öyle bitirelim savaşı. Ya bitin, ne uğraşıyorsun kardeşim? Biraz kaç altın ve kaç elmas.
Arkadaşlar burada kristal üstüyüm. Klanım var mı bilmiyorum. Bakalım var mıymış. Yokmuş arkadaşlar. Klanınız varsa önerebilirsiniz, gelirim. Neyse. Yenemedik arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. İnşallah bu seri beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ya bugün iki video geliyor. Bu akşam saat kaç? altıymış oha. Arkadaşlar o zaman dokuzda. dokuzda ya da sekiz gibi hasar almadan, yani videoya açıklıyorum, hasar almadan arkadaşlar, hasar aldığım gibi şey, şey, şey değiştiriyorsun oyunu. O videoyu yapacağız. Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendime özgün bir video. Hiç kimse çalmasın, çalanları telif atıyorum. Bye.